Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pat patı sollayacağız ana yolda. Köyümüzün ana yolunda pat patı sollayacağız ve umarım sollayabilirim. Bir 3-4 tane sollarım diye düşünüyorum. Şimdi gidiyoruz. Evet, pat pat geldiğinde ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ana yoldayım gördüğünüz gibi. Birazdan pat pat çıkar ve sollayacağım. Evet arkadaşlar, adam geliyor. Şimdi geçeceğiz pat patı. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Sollayacağız. Adam delirdi. Solladım. Solladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi daha demin bir tane pat pat solladım. Şimdi öylesine bekliyoruz pat patları. İşte öyle bekliyoruz. Evet arkadaşlar, pat pat geliyor. Sizi tekrardan sollamaya çalışacağım. İnşallah sollarım. Evet, gelsin şimdi. Şöyle geliyor. Şöyle ilk başta bizi geçsin. Evet, başladık. <laughs> Geçti. <laughs> Yes be. Yes. Geçtik arkadaşlar. <laughs> Yes be. Yes. Evet arkadaşlar. Pat patı solladık ana yolda. Birkaç tane solladık. Bir 5-10 tane, 5-6 tane falan solladım ama sanırım hepsini koymayacağım. Video biraz uzun olabilir çünkü. Ve hiç başarısız da olmadım. Başarısız olmadım. Şimdi videoyu kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.